Binlerce yıl önce Anadolu'nun kalbinde bir uygarlık ve görünmeyen bir düşmana karşı verilen amansız bir savaş. Bugün sizi tarihte kaydedilen ilk pandemiyle tanıştıracağım. Merhaba sevgili dinleyiciler. Tarih boyunca insanlık birçok krizle karşı karşıya kaldı. Bunlar savaşlar, doğal afetler, kıtlıklar ve elbette salgın hastalıklar. Günümüzde pandemi kelimesi artık hepimizin gündeminde olan bir kelime Covid on dokuzla beraber. Ancak bu kavramın tarihi sandığımızdan çok daha eskiye, hatta Hititler dönemine kadar ulaşıyor. Bugünkü bölümümüzde sizleri milattan önce on dördüncü yüzyıla, Hitit İmparatorluğu'nun kudretli dönemine götüreceğim. Arkamıza yazılı kil tabletlerden sızan bilgileri, arkeolojik verileri ve Hititologların yorumlarını alarak bu antik pandemiyi anlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Hititler, Anadolu'nun ilk büyük devleti. Ya önce kısaca Hititlerden bahsedelim. Hititler milattan önce bin altı yüz elli civarında Anadolu'da kurulan ve başkenti bugün Çorum ili sınırları içerisinde bulunan Hattuşa olan büyük bir uygarlık. Bu uygarlık hem askeri gücü hem de diplomatik becerileriyle tanınan bir ülke. Öyle ki Mısır ile tarihte bilinen ilk yazılı barış antlaşmasını yapıyorlar ve bu sebeple de yazılı hukuk kendilerinde çok gelişmiş oluyor. Bununla beraber Hititlere bin tanrılı ülke deniyor. Yani neredeyse her konu hakkında tanrı var. Bu sebeple de zengin dini ritüelleri var. Fakat medeniyeti ne kadar büyük olursa olsun görünmeyen düşmanla savaşmak çok zor. İşte Hititler de bunu yaşıyor. Görünmeyen düşman diye bahsettik ya, işte görünmeyen düşman ilk pandemi. Bu konudaki araştırmayı yapan, döneminde doçent olan, bugün internetten baktığım bilgilere göre profesör olan Sayın Özlem Sirgavaz yapıyor. Kendisine öncelikle bu çalışmayı yaptığı ve bu çalışmayı bizlerle paylaştığı için kendisine teşekkür ederim. Bu çalışma tamamen Özlem Hoca'nın yapmış olduğu çalışma ekseninde hazırlanmıştır. İnternetten topladığım bilgiler Özlem Hoca'nın kendi açıkladığı bilgilerdir. Tekrardan kendisine teşekkür ediyorum. Şimdi Özlem Hoca'nın aktardığı bilgiler ışığında tarihte belgelenmiş ilk pandemi milattan önce on dördüncü yüzyılda Hitit İmparatoru birinci Şuppilulima'nın son dönemlerinde baş gösteriyor. Bence Google'a bir birinci Şuppiulima yazın ve Şuppilulima'nın heykeline bakın. Kendisi çok tatlı heykel olarak. Bakmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bahsettik ya Şuppilulima'nın son dönemlerinde bahset, baş göstermiştir diye. O dönemde Hitit orduları Suriye bölgesini genişlemeye çalışıyor. Bu süreçte Mittani topraklarından getirilen savaş esirleri beraberlerinde ölümcül bir hastalık taşıyor. İşte bahsettiğimiz pandeminin sebebi bu.
Veba benzeri bir salgın deniyor buna. Kroniklerde bu hastalık önce saray çevresinde görülmeye başlıyor. Ardından da sadece askerler değil, halk da birer birer ölmeye başlıyor. Ve ne yazık ki Kral Şuppiluliuma da bu salgından kurtulamıyor. Şöyle bir ön bilgi vereyim, biraz sonra daha detaylı konuşacağız ama bu salgından ölen tek kral Şuppiluliuma değil. Devam edelim. Şimdi bizim edindiğimiz bilgiler yalnızca Hitit metinleriyle sınırlı değil. Mısır'ın Amarna arşivlerine göre Suriye bölgesinde bazı kentlerin karantinaya alındığı, kervan geçişlerinin yasaklandığı ve krallıkların birbirleriyle yazılı, yaşma, yazışmalarında salgına dair endişelerini dile getirdiklerini gösteriyor. Şöyle ki karantina uygulamasını biz Covid on dokuz pandemisinde de yapmıştık. Yani baktığımız zaman öyleyse Hititler ilerici bir önleyici faaliyet göstermişler aslında bu salgınla ilgili. Devam edelim. Örneğin Byblos kentinde şehir kapıları kapatılmış bu karantina kapsamında. Dışarıdan kimsenin girmesine izin verilmemiş. Babil'de bir aristokrat kadının da vebadan öldüğü kayıt altına alınmış. Tüm bu bilgiler salgının yalnızca Hitit topraklarını değil, Doğu Akdeniz havzasının büyük bir bölümünü etkilediğini ortaya koyuyor. Peki bu hastalık nasıl yayılıyordu? Hastalık Hitit döneminde hijyen koşulları modern çağlara göre normal olarak çok düşük. Ordular da günlerce yürüyüşte, savaşta ve kuşatmalarda kalıyor. E hastalıklar da bu sebeple kolayca yayılıyor. Bitler, pireler, açık yaralar, e, savaşa gidiyorlar, yürüyorlar ve temiz suya ulaşamama bu salgının daha da derinleşmesini sağlıyor. Bugünkü bilgilerimize göre bu hastalığın bir çeşit bubonik veba ya da başka bir bakteriyel enfeksiyon olma ihtimalinin yüksek olduğu konuşuluyor. Açıkçası bubonik vebayı ben ilk defa duydum. İlginçtir. Hitit metinlerinde hastalık için kullanılan kelimeler var. Henkan ya da Hinkan deniyor. Bu kelimeler hızlı yayılan, bulaşıcı bir felaketi tanımlıyor. Bakın bugünkü pandemik, pandemi kelimesinin antik karşılığını görüyoruz. Yani Henkan veyahut da Hinkan denen kelime bugünkü pandemi kelimesinin karşılığını ortaya koyuyor. Az önce bahsettik ya bin tanrılı il diye. İşte tanrılarla bağlantılı kurulan metinlerde ise hastalığın nedeninin tanrıların gazabı olduğu sıkça dile getirilir. İnsanların işlediği günahlar sonucu tanrıların cezalandırdığına inanılır. Bu yüzden de çözüm majik ve dini uygulamalarda aranır. E, bin tanrılı bir devlette dini uygulamayla bu salgının engellenmeye çalışılması çok normal. Öyle ki büyüler, ritüeller ve majik tedaviler uygulanıyor.
Çünkü bu hastalıklar Hititlerde yalnızca biyolojik değil, ilahi de bir mesele. Tedavi yöntemleri arasında bahsettiğimiz gibi dualar, tütsüler, büyü ayinleri, kurban ritüelleri ve özel bayramlar bulunuyor. En ilginç örneklerden biri de şudur. Tabletlerde hastalıklı bulaşı, yani mikrobu simgeleyen enerjinin koçlara yüklendiği ve bu koçların düşman ülkelere salındığı bir ritüel anlatılıyor. Yani eğer bu yorum doğruysa bu olay tarihte kaydedilen ilk biyolojik savaş örneği olabilir. Yani adamlar şöyle yapıyor. Hastalığı koça yüklüyor, sonra da düşman ülkeye yolluyor. İnanılmaz bir sistem. Yani dünyadaki ilk biyolojik savaş olabilir. Adamlar resmen füze gönderiyor gibi koç gönderiyorlar. Peki bu salgının sonuçları ne? Salgın, az önce de bahsettim ya hani tek ölen kral Şuppiluliuma değildi. Hitit tahtında arka arkaya kral ölümlerine neden oluyor. Önce birinci Şuppiluliuma, ardından ikinci Arnuwanda ölüyor. Salgın ikinci Murşili döneminde ise zirve yapıyor. Dualarda şehirlerin mezarlıklara döndüğü, ülkenin can çekiştiği ve yirmi yıldır bu belayla mücadele edildiği yazıyor. Yani yirmi yıl gibi korkunç bir süre pandemiyle mücadelede. Bence çok zor zaman geçirmişler. E, ordular zayıflıyor, ticaret yolları sekteye uğruyor, halk huzursuzlaşıyor. Bu durum Hititlerin siyasi ve askeri gücünü de derinden sarsıyor. Salgın yalnızca bedenleri değil, devleti de hasta ediyor. Bahsettik ya az önce Hititler dini ritüeller yapıyor diye. E, dini ritüellerin yanında karantina yaptığını da görüyoruz. Yani üç bin beş yüz yıl önceki bir yöntem bugün hala uygulanabiliyor. Biz bu pandemiden ne öğrenebiliriz peki? Bundan üç bin beş yüz yıl önce de pandemi vardı, bugün de pandemi var. Bundan üç bin beş yüz yıl önce de insanlar aynı korkuyu, korkuyu, <laughs> aynı kaygıyı yaşadılar. Bugün de insanlar aynı korku, konuşamıyorum, korku diyemiyorum bu arada farkındaysanız. <laughs> Aynı korkuyu, aynı kaygıyı yaşıyorlar. Hititlerin bıraktığı belgeler sayesinde tarihteki ilk pandeminin izlerini sürebiliyor, onların acılarını, çözümlerini ve hatalarını öğrenebiliyoruz. Eğer tarihe meraklıysanız antik çağların tozlu sayfalarında bugünümüzü bulabilirsiniz. Yani o zaman yapılan bir karantina uygulaması bugün de uygulanabiliyor. Hititlerin yaşadığı bu pandemi insanlık tarihinin hem en eski hem de en öğretici salgınlarından biri. Ben Yusuf Bahri ve bugün sizlerle tarihteki ilk pandeminin izlerini sürdük. Bu çalışmayı yapan Profesör Doktor Özlem Sir Gavaz Hoca'ya teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.